Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet, bütün oyuncuları görmemiz iyi oldu. Çık çık oynayık. Evet, sadece bana kaldık galiba. Oh my gosh. Gizemli ailesi. 26 takipçi, 1904'te görüntülen. Evet. Öldüm. Sıkıntı yok. Alamazsak bile sonrakinde illaki alacağız. Ama ben güveniyorum takım arkadaşlar. Sonunda alacağız onu. Alacağız, alacağız. Penny'yi al. Zaten Penny'den başka kim var? Bu boyu almak sıkıntılı. Pusa pusa oynuyor zaten. Bu onun ana şey. Nasıl bizim arkadaş aslında çok iyi olur. Daha güçlü <laughs> Penny öldü. Bu ara öldüler. <laughs> Evet, bir şey demiyorum. Beleşe. Arkadaşlar bir de bir ara ben de şey oldu, maça girdim. Girdim ama sonra beni attı. Arttı 8 kupa verdi direkt. Ama hiç oynamadım. Aa, Meg var. Kesin kazandık. Of, güçlenince yemek daha da güzel oluyor. Kupa kasiyoz iyi oluyor.
Ama karakter <laughs> en iyi efsanevilerden biri. Bana göre en iyi efsanevi Amber, Mac, sırayla böyle gidiyor. Dur. Sonra Crow. Al, ya dur. En iyi Crow bana göre. Sonra Amber, sonra Mac, sonra Leon. Başka bir tane de efsane vardı sende. Sen de fazla önemli gelmiyor bana. Önemsiz bir karakter bence. Az hasar veriyor çünkü. Ay az, az hasar veriyor diyorum. Yani güzel değil <laughs> yani. Yıldız gücü olsa şunun çok güzel olurdu. Öldüm kardeşim, yapabileceğimiz bir şey yok. Sadece duvara kırmış. Şu aralıktan da az var. Pusu kurarak oynamamız lazım. Çünkü adamlar da öyle yapıyor. Gelin. Gel abisi gel. Tek başıma alamam mı zannettiniz? Gerekirse hepinizi tek vuruşta alırım. Yeter ki. Tek problem zaten şu bu. Geriye kalanları o kadar da problemli bir karakter değil. Evet gelin. Sırayla abisi. Hiç sıra kavgasına gerek yok. Evet demiştim alırım diye. Efsanevili. Hadi be, kaçamadım. Adam güzel yerde sıkıştırdı beni. Dynamike'ın onu alma imkanı yok diyecektim, aldı. Kaybettik ama. Dynamike bu haritada gitmez. Yani gider de sırf ortalarda oynaman lazım, açık alanda. O da çok problemli. Evet, gelebilecek varsa gelsin. Ultimi de bastım. Gelebilecek yok tahmin.
Tamam, aldık maçı. Evet, tekrar oyna oyna yapa yapa. Sağ tarafta bütün hepsi. Tekrar oyna. 20 rütbe yapacağız. <laughs> Albayrak. Artık klonu. Albayrak daha düzgün geliyor. Nani kardeş. Ben de bu Stu'yla da çok kastım bugün sabah. Ama olmuyor. Sen alırsan daha iyi olur Mac. Mac daha hasarlı vuruyor. <laughs> Aldık. Böyle devam. Çalılara girmeden oynayınca okey. Evet, okey. Ama yine de alırız ya bu maçta. Mac büyüdü zaten, kesin aldık. Evet, problemli bir alış. Her şey sana bağlı, yaparız Mac. Lolek. Yaparsın koçum. Yapamadım. <laughs> Sıkıntı var mı? Yok. Uğur getirecek. Şimdi bu emoji kazanacağız. Benden başkası kullanmasın bu emojiyi, sonra Uğur gidiyor. Evet, bakın nasıl aldım ama. Tam Uğur getirdi demiştim bu emoji. Güzel kasılıyor bunlarla.
40 yılda bir böyle takım arkadaşları denk geldi bana da. İyi oynuyorlar. Byron'u almak basit bir iş. Byron fazla hasar vermiyor. Ondan dolayı problemli bir karakter değil. Of. Çattık şey emojiydi. Uğur getirecek şimdi. Al Mac kardeş. Senin de büyümen lazım. Büyüyelim ki daha iyi oynayalım. Dynamike de iyi oynuyor. Az buz değil. Pusarak oynuyorlar. Oğlum çıkın. <laughs> Aldık aldık bunu da. Byron almak zaten basit. Yine mi sana derim? Karşı takımda Byron zaten o çabuk öyle. El Primo kötü oynuyor. Müştemin kanalındaydı. Aldık. <laughs> Hemen kaç. Bu ara ölecek şimdi. Bu ara çıkacak, ölecek. Sıkıştım kardeşim çabuk. Meg'in ultisi zaten duvardan vursa büyüdüğü zaman. İş yaş. Bruno. Belki alamazlar diye düşündüm. Gittim ama aldılar. Şunu izleyelim. Dynamike'dan umut var şu an. Meg korka korka gidiyor çünkü. Tamam, aldık. Stula bu haritada iyi. Meg bu haritada korka korka oynuyor. Ay bu maçta. Evet. Alırsın koçum. Sen 2420 canın var. Onun da fazla.
Abo ya. Ama alırsın sen alırsın. Ulti nasıl oluyor galiba. Bilmiyoruz ki. Yok orada. Boş yere vurma. Sol tarafta sol sol. Sağdaymış. Sağdan sola geçti diye bekledim. Ortayı asla bırakma. Tamam, sıkıntı yok. Alacağız biz bunları. Onu yemezdim ya. Dynamite'a bağlı. Kaybettik. Sıkıntı yok ama alırız. Klanı Raf ile kasamazsak zaten Stu ile kasarız. Stu ile şansımız da. Tik diyecekler mi? Tamam o zaman tik. Anam Dynamite'i kaybettik. Sonraki baş Stu ile giriyoruz. <laughs> Max. Max. Ben de Surge olsaydım iyi olurdu. Uf. Her iki karakter de sağda. Kaybettik. Ben her türlü bu maçtan sonra bırakıyorum. Stu'yla gir. Biraz da Stu'yla kastık. Stu sabahleyin kastım ama ben onu yapayım bir 20. Kaç yaptım hatırlamıyorum zaten sabahleyin. Oğlum beni bir sal ya. Ne ara varıyorsun oraya tam doluyor şey.
Oğlum benim bir sal Mortis ya. Benden başka eleman mı yok? Hı? Tamam. Sıra. Stone. Stu kupa yoluydu aşağılarda. Aldık. Stone'da Stone. Aldık maçı. Sıyırdı. Oğlum Squeak seni nasıl oynuyorsun? Tike yardım etmemiz lazım acil. Helal lan. Aldı adam. Aha, kaybettik. Tik zaten neydi bu yeni gelen karakteri? Onu da almışsa zaten profesyonel bir oyuncu demek ki. Efendim. <laughs> Durduruyorum. Durduruyorum. Devam. Bir karakter kaldı zannetmiştim ya. Tek acayip iyi oynuyor. <laughs> Adamın dibine. Nasıl bir oyuncu lan? Yani bir oyuncuya rastlamak zordur.
Byron'muş yanımızdaki, ondan kaybediyor. Yani dur, bu yeni başladı, karıştırdım. Aldı. Helal olsun lan sana Byron. Yani adını okumayayım. Adı kötü çünkü. <laughs> Türkçe'de kötü, ondan dolayı. Bak benim sayemde hayattasın. Aa, sen de beni koru Byron. Aa, YouTube. Helal olsun YouTube'a.
Sanki eve gelince bir tık büyüdü bu ceket. Aa.
Aldık, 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 aldık. 8 artı 8 artı 8 17 kupa oldu bu da. Ay 17 rütbe oldu. Şunu bir 20 yapalım. Sonra gidip Albay Ruff'u da Klonur Ruff'u da şey yapalım. 20 rütbe. Deneyelim. Lula olmuyor. Lula kötü oynuyorum. Lula iyi bir al işte yine Mortis'ten.
Anne yarın teyzelerinden birine gidelim.
Hadi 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 ya. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Hayattayız. Hayattayız. Kimse bizden kaçamaz. Hayattayız. Hayattayız. Yaşayacağız.
Anne böyle bak.
Yaşayacağız, yaşayacağız. Yaşayacağız.
Ablama fotoğrafımı at.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Alemin kralı Kral Şakir. Hadi geldik bir alemin. Şimdi bunu dedim diye telif yiyeceğim. Neredesin Mortis kardeş? Neredesin? Geldim şimdi sana. Hadi gel sen bana. Evet, hepsini ben aldım yine. Artı 8 artı 8 artı 8 artı 8 mikrofonu euro. Aa, artı 8. Artı 8 artı 8 aldık. Hadi Byron, hadi gidelim ya.
Devam ki. Öldük ki. Kaybettik ki. Ke. <laughs> Adamlar üçümüzü de aldı. Üç de var. Ben ne yapacağımızı buldum. Hadi alırım ya. Hadi yo. Ben Ferakingo. Kazandık yo. Hadi gel ya. Eren ya. Cacı yapma bunu cacı. Vurma bana artık caca. Kaybettik. <laughs> Tekrar oyna tikim yüzümden. Tikim ben. <laughs> Tamam, her karakterde 17 oluyor yapar. Dur Mortingen nerede Mortingen? Sen 24 rütbe yapabilir miyiz? Ya da yapmayalım.
Bir de böyle bak anne.
Bunu da oynayalım. Hadi. <laughs> Ya böyle haritaları yapmayın ya.
Baby bak.
Şunu almak istiyordum rozet ama yetmiyor puanlarım. Ah. Niye biz, niye o? Bitti. Son bölüm bu. Sonra video bitiyor arkadaşlar. Söyleyeyim ki siz izlediğinizde hemen eliniz orada olsun ki telefonda ya da bilgisayarda, mouse'da falan olsun ki hemen halledebilirsiniz ki işiniz uzun sürsün ki bu videoyu daha çok izleyesiniz ki işte ki bir şey başta olmamış, <laughs> tıpatıp benzememiş ama yapabilmiş misiniz?
Sen de kardeş. Buradan kurtulursam dünyanın en şanslı oyuncularından biriyim. Tarkan. I am a Tarkan. Tamam. Ucuz yırttım. Tamam. Görüşürüz.